Pompei Faciası. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun onların kıssalarında temiz akıl sahipleri için ibretler vardır. Bu Kur'an düzüp uydurulacak bir söz değildir. Ancak kendinden öncekilerin doğrulayıcısı, her şeyin çeşitli biçimlerde açıklaması ve iman edecek bir topluluk için bir hidayet ve rahmettir. Yusuf Suresi yüz on birinci ayet. Kur'an'da geçmiş kavimlerin haberleriyle ilgili pek çok ayet vardır. Kuşkusuz bu haberler üzerinde düşünülmesi gereken konulardır. Bu kavimlerin büyük bölümü kendilerine gönderilen peygamberleri yalanlamış, hatta onlara düşmanlık göstermişlerdir. Bu taşkınlıklarından dolayı da Allah'ın azabıyla karşılaşmışlar ve yeryüzünden silinmişlerdir. Allah Kur'an'da bu helak olaylarının sonraki insanlara da birer ibret olması gerektiğini bildirir. Vezüv Yanardağı'nın patlaması ile tarihten silinen Pompei kentinin durumu da bu konuya örnektir. Vezüv Yanardağı İtalya'nın özellikle de Napoli kentinin sembolüdür. Vezüv'ün batı yamacında Napoli, doğu yamacında ise Pompei kenti yer alır. Yaklaşık iki bin yıldır sessizliğini sürdüren Vezüv Yanardağı'nda geçmişte yaşanan bir lav ve kül felaketi bu kentin insanlarını ani bir biçimde yakalamıştı. Felaket öylesine ani olmuştu ki her şey iki bin yıl öncesinde olduğu gibi kaldı. Sanki zaman dondurulmuştu. İbret Dağı olarak adlandırılan Vezüv'ün bu şekilde tanımlanması boşuna değildir. Ünlü Sodom ve Gomorra kentlerinin başına gelen felaketle Pompei'de yaşananlar birbirine çok benzemektedir. Kur'an'da Allah'ın kanunlarında hiçbir değişiklik olmadığı haber verilir. Allah'ın kurallarına aykırı giden, ona baş kaldıran herkes aynı ilahi kanunla karşılık görür. Roma İmparatorluğu'nun dejenerasyonunun sembolü olan Pompei kavmi de aynı Lut kavmi gibi cinsel sapkınlıklara batmıştı. Sonu da Lut kavmi ile benzer oldu. Allah bu konuyla ilgili olarak Kur'an'da şöyle buyurmuştur. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlara uyarıcı korkutucu geldiğinde nefretlerinden başkasını arttırmadı. Hem de yeryüzünde büyüklük taslayarak ve kötülüğü tasarlayıp düzenleyerek. Oysa hileli düzen kendi sahibinden başkasını sarıp kuşatmaz. Artık onlar öncekilerin sünnetinden başkasını mı gözlemektedirler? Sen Allah'ın sünnetinde kesinlikle bir değişiklik bulamazsın ve sen Allah'ın sünnetinde kesinlikle bir dönüşüm de bulamazsın. Fatır Suresi kırk ikinci ve kırk üçüncü ayetler.
Pompei'nin böyle bir felaketle yeryüzünden silinmesinde elbette ders çıkarılabilecek bir yön vardı. Tarihi kayıtlar şehrin yok olmadan önce tam bir sefahat ve sapkınlık merkezi olduğunu gösteriyor. Şehrin en belirgin özelliği ise fuhuşun çok yaygın olmasıydı. Pompei faciası öyle ani olmuştu ki Vezüv'ün lavları bir anda tüm kenti haritadan sildi. Olayın en ilginç yanı ise kentin günlük yaşantısı içinde Vezüv'ün korkunç patlamasına rağmen kimsenin kaçamaması ve adeta büyülenerek felaketin farkına bile varamamış olmasıydı. Yemek yiyen bir aile sofradaki halleriyle aynen taşlaşmıştı. Cinsel birleşme halinde sayısız taşlaşmış çift bulunmuştu. Pompei kavmi arasındaki sapkınlığın boyutu öyle noktalara varmıştı ki bu çiftler arasında aynı cinsten olanlar, küçük erkek ve kız çocukları da vardı. Pompei kalıntılarından çıkarılan taşlaşmış insan cesetlerinin bazılarının yüzleri hiç bozulmadan kalmıştı. Cesetlerin yüzlerinde ise şaşkınlık ifadelerini görmek mümkündür. İşte facianın en dikkat çekici yönü buradadır. Nasıl olmuş da binlerce insan hiçbir şey görmeden ve duymadan adeta ölümün gelip kendilerini yakalamasını beklemişlerdir. Olayın bu yönü Pompei kavminin yok oluşunun Kur'an'da anlatılan helak olaylarına benzediğini gösteriyor. Çünkü Kur'an'da helak olayları anlatılırken birden yok olma üzerinde durulur. Örneğin Yasin suresinde anlatılan şehir halkı tek bir anda topluca ölmüşlerdir. Surenin yirmi dokuzuncu ayetinde bu durum şöyle anlatılır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlara yalnızca bir tek çığlık yetti. Anında sönüverdiler. Yasin suresi yirmi dokuzuncu ayet. Kamer suresinin otuz birinci ayetinde Semud kavminin helakı anlatılırken de yine anında yok olma olayına dikkat çekilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Çünkü biz onların üzerine bir tek çığlık gönderdik. Böylece onlar ahıldaki çalı çırpı olan kuru ot gibi oluverdiler. Kamer suresi otuz birinci ayet. Pompei halkının ölümü de ayetlerde anlatıldığı şekilde anında yok olma tarzında gerçekleşmiştir. İşte bazıları Kur'an'da bildirilen bu gibi helak olaylarının önemli bir bölümü modern çağda yapılan arkeolojik araştırmalar sonucunda ortaya çıkarılmıştır. Kur'an'da sözü edilen olayların delilleri olan bu bulgular, Kur'an kıssalarının ibret olma özelliğini daha da açık bir biçimde göstermektedir.
Allah Kur'an'da yeryüzünde gezip dolaşılması ve öncekilerin uğradıkları sonun anlaşılması gerektiğini şöyle haber vermektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Biz senden önce şehirler halkına kendilerine vahyettiğimiz kimseler dışında başkalarını elçi olarak göndermedik. Hiç yeryüzünde dolaşmıyorlar mı ki kendilerinden öncekilerin nasıl bir sona uğradıklarını görmüş olsunlar. Korkup sakınanlar için ahiret yurdu elbette daha hayırlıdır. Siz yine de akıl erdirmeyecek misiniz? Yusuf Suresi yüz dokuzuncu Ayet.